Kışın yeteri kadar kar ve yağmurun yağmaması, ilkbahar yaz döneminin kurak geçmesi nedeniyle suların Temmuz ayında çekilmeye başladığı Ereğli ilçesindeki Akgöl sazlıklarında tehlike çanları çalıyor. Çatlak toprakların oluşturduğu dramatik anlamda kuraklığı anlatan fotoğraflar çektiklerine dikkat çeken Anadolu Fotoğraf ve Sinema Amatörleri Derneği üyesi Tamer Gümüş, Akgöl'ün kuş türlerini gözlemleme açısından zengin bir sulak alanı olduğunu ve kuraklıktan dolayı canlı yaşamının tükenme noktasına geldiğini anlattı.
Üzücü bir durum. İstemediğimiz bir durum. Burada tabii bölgesel tarımın olmamasından dolayı, fazla su kullanımından dolayı burada kuraklık yaşanıyor.
Başta flamingolar olmak üzere birçok kuşun yaşam alanı olan Akgöl, sonbahar yağışlarıyla yeniden eski güzelliğine kavuşacağı günleri bekliyor.
Daha önceki dönemlerde hiçbir zaman suyun bittiğini görmemiştim ama son birkaç yıldır suyu bitiyor. Bu yıl iklim değişikliği nedeniyle daha önce bitti sular. Buranın bir an önce, yani göçmen kuşların gitmemesi için veya daha fazla kalması için bir an önce buranın can suyu verilmesi gerekiyor.